Selamlar Zehra Güney ben. Ankara'dan selamlar, sevgiler. Kaf ötemiz sonsuz olsun sevgili arkadaşlar. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünün de uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri isterseniz Ankara'da yüz yüze, isterseniz tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Bu da galiba böyle biraz reklam şeyi gibi oldu, spotu gibi oldu ama güzel oldu bence. Ne dersiniz? Arkadaşlar, kendinize bir hediye yapmak isterseniz, kendi kendinizi iyileştirebileceğiniz, başka hiçbir enstrümana ve insana ihtiyaç duymadan bütün sıkıntılarınızı basit metodlarla, herkesin öğrenebileceği basit metodlarla dönüştürmek, gidermek, iyileştirmek isterseniz ve aile içerisindeki tüm aile üyelerine faydanız dokunsun. Annenize, babanıza, eşinize, çocuklarınıza, kardeşlerinize, arkadaşlarınıza, iş arkadaşlarınıza, mesai arkadaşlarınıza, herkese de yardımcı olmak isterseniz ve hatta özel danışmanlıklar vermek, bizler gibi eğitim verip bu işten para kazanmak isterseniz Refik Korkmaz eğitimleri tam da size göre. Neden mi? Çünkü 3 modülün eğitimini hangisini istiyorsanız onu alabilirsiniz. Hangi modülün eğitimini aldıysanız anında onun uygulayıcısı ve eğitmen oluyorsunuz. Yani her 3 modülü almanız gerekmiyor eğitmen olmanız için. Sadece birinci modülü mü aldınız? Anında uygulayıcı, anında eğitmensiniz. İkinci modül, üçüncü modül hepsi için aynısı geçerli. Tüm bunların bilgilerini edinmek isterseniz, nasıl yapacağını, işleyişlerinizin nasıl olacağını bilmek isterseniz beni telefonla arayabilir ya da bana yazabilirsiniz. Anında cevap veremeyebilirim. Eğitimde olabiliyorum, özel danışmanlıkta olabiliyorum, video çekebiliyorum. Başka bir öğrencime, katılımcıma rehberlik ediyor olabilirim o esnada ama sizlere mutlaka geri dönüş yapıyorum. Telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.